Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle güzel bir dünyaya gireceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben bir dünya seçeyim. Bu dünyama da abi güzel güzel oyunlar falan oynayacağız. Arkadaşlar ben Herobrine alacaktım. Ya da Entity 336 alacaktım. Ama abi almadım. Herobrine de alabilirdim belki ama böyle bir tane karakter seçtim. Böyle hani size gösteririm oyunda zaten. Aynen abi. Şimdi ne gibi devam de. Lan geri dedik ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, şimdi kardeşim de gelecek. Yanlış şeye bastım, o yüzden biraz gecikecek kardeşim. Geri tuşuna bastım ya. Ya devama tıklayacaktım. Telefonum da kardeşimin elinde olduğu için geriye tıklayabildi. Abi. Şimdi beyler, bugünkü videomuz like patlaması gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Bence çok da fazla gelmez. Ama atarsanız daha fazla sevinirim. Şöyle göstereyim arkadaşlar karakterimi. Şöyle gördüğünüz gibi bu karakterim bu. Elimde şu an mavi kapanmasın al kardeşim. Şimdi ben burada yiyeceklerimi falan fistan yiyorum işte. Böyle arkadaşlar. Burası benim evim. Burası benim evim. Abi bura benim evim, tamam mı? Böyle zillerimiz falan fistan var işte. Böyle gördüğünüz gibi. Buralarda da sandıklarımız var. Buralara belki yazı yazanlar olabiliyor. Burada da arabamız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arabamıza benim birazcık kardeşimin evini göstereyim size. Şu araba değişik değişik sesler çıkartıyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Burada inelim. Bakın abi, kardeşimin de evi bu. Beyaz olan. Bu yani. Bakın bu. Çok güzel beyaz ve turuncu. İkimizin evi de güzel arkadaşlar. Şuraya bir tane bir kişi daha gelecek. Dünyamıza bir kişi daha gelebilir. Alacağım bir kişi daha dünyamı. O yüzden arkadaşlar Uyuyor olabilir. Bilmiyorum anne. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kuzen kapıyı örter misin? İkinizden biri. Evet arkadaşlar. Steve 2 oyuna katıldı.
Gibi bir şeydi.
Bakın. Bakın bu kardeşim arkadaşlar. Değil mi kardeşim? La konuşsana, değil mi dedim ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu yanımdaki kahverengi eve bir kişi taşınacakmış. Ama o kim bilmiyorum. Oyunumuza katıldı bir kere. Değil mi kardeşim?
Hı hı.
Bir kere oyunumuza katıldı. Sonra bana yazdı ki şuradan. Dedi ki ben de sizin dünyanıza geleceğim oynamaya dedi. Ama nasıl gelecek tam anlamadım. Bizim binadan biri olabilir. Çünkü ismi Ali'ydi. Burada yanlışlıkla kırdım diyeceğim ama gerçek normalde kırdım. Normal kırdım işte öylesine. Arabayla azıcık daha gezelim. Bitti arkadaşlar. Kardeşim de şimdi gelir. Geldi. Kardeş.
Pardon.
Haydi ben de artık evime gireyim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey de yapacağız. Şimdi videomuza geçeceğiz. O yüzden konuşacağız. Ama şöyle güzel bir video yapacağım. Şimdi videomuza başlayalım. Oo, selamlar aleyküm.
Aleyküm.
Selam.
Selam.
Evet beyim. O konuşarak arkadaşlar bu arada kardeş konuşurken rahat durak. Yoksa mal gibi böyle etrafa bakıyoruz. Evet arkadaşlar yeniden geçelim videoya. Hey sen şu evde sen şu evdesin değil mi?
Evet.
İyi. Haydi. Haydi gidelim de yatayım artık. Gece oldu. Haydi iyi geceler.
İyi geceler sana da.
Şurada yatalım da. Arabanın anahtarı da burada. Eşyalarımız da güzel. Haydi bakalım. Haydi yat. Yatağıma mı çıkıyor? Gidiyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar şu an yatağına gidiyor. O yüzden birazcık gecikti. Haydi. Yatağın üst katta. Tamamdır.
Yattı arkadaşlar. Yatağının en üstte niye koydum ki? Bakın burası benim odam arkadaşlar. Evet. Sabah oldu. Gideyim tuvaletimde ellerimi yüzlerimi yıkayayım. Belki tuvaletim yok olamayabilir arkadaşlar. Çünkü ben şöyle bu eve bakmıştım, bir yerde tuvalet yok gibiydi. Yani bir tane bir yer vardı. Bir tane ev vardı. O evde de vardı tuvalet ama bu evde yok galiba. Çünkü ben bu eve bakmıştım. Yani yine de her odaya bir bakayım ben. Vardı abi. Bakın. Ama ben ilk bakmıştım, bu odaya bakmamıştım. Şurada ellerimi yüzlerimi yıkayacak yer yok. Tövbe tövbe tövbe. Neyse biz de burada bir banyo yapalım geçelim. Oh. Banyomu da yaptım. Şurada da üzerime giyineyim. Ha, üzerime de giyindim. Ha, dur şeyimi yapmayı unuttum ya.
Hemen göstereyim kendime.
Tuvaletimi yapmayı unuttum. Evet arkadaşlar geldim. Hadi yeniden videomuza geçelim. Çöpümü de atayım da. Aç attım. Haydi bakalım. Şimdi gidebilirim. Kuzen full kapatsana kapıyı ya. Arkadaşlar bir saniye. Sağ ol. Haydi yeniden geçelim videomuza. Of. Gideyim ben artık işime gideyim ya. Saat kaç olmuş bakalım. Oo, saat daha sabahın 6'sı. 7'ye geliyor. 7'ye gelmeden gideyim ben. 7'ye gelmeden ben hemen işe gitmeliyim. He, ne haber? Günaydın.
Günaydın.
Haydi bakalım arabayı şuradan çarptık ya. Haydi bakalım işimize gidelim de biz. Haydi haydi. Git. Gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Heh. Şimdi burada çalışıyorum. Şakacıktan çalışıyoruz arkadaşlar işte. Koy koy koy. Haydi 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 haydi. Durun artık. Şimdi ben bunu kıracağım, yeniden alacağım, koyacağım buraya. İşçi sonuçta. Hem buranın şehircisiyim hem de çalışıyorum burada. Ne kadar saçma lan. Neyse. Zaten şehir.
Ben temizliyorum.
Zaten bu şehir benim.
Patron.
Tamam tamam. Temizle.
Tamam.
Sen buraları temizleyebilirsin. Ben evime gidiyorum.
Tamam.
Birazcık dinleneceğim.
Ah, çok yoruldum ya.
Birisi arkadaşlar şimdi bir kişi şakacık şurası şakacıktan cadının evi arkadaşlar.
Hepsi.
Arkadaşlar bu evde cadı oturuyor şakacıktan. O benim üzerime toz atmış, gözlerim gitmiş, artık hastalanmışım. Şeymiş o, bayıltıcı iğnesiymiş. Bayıltıcı tozuymuş. Ondan sonra da hastalık şeyi katmış.
İyi misin? Gel doktora gidelim. Gel.
Arkadaşlar ben donduruyorum. Evet arkadaşlar geldim yeniden. Arkadaşlar her doktora gidiyoruz şimdi. Ah, ah, çok hastayım ya.
Öyle hastalandı.
Tamam.
Ben hemen gideyim.
Hayır hayır. Videoyu dondurmuştuk ya kardeşim. O yüzden yeniden yapıyoruz. Ah, gideyim. Doktora geldim. Merhaba doktor bey. Merhaba. Ne oldu? Ben hastalandım. Bana iğne yapar mısınız geçmesi için? Tamam yaparım.
Ben de şuraya gideyim.
Haydi yap. Yatayım ben. Yap haydi. Aa! Lan bu ne biçim iğne? Yaktılar beni. Lan bu benim popomu yaktı. Aa, çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Bu beni yaktı. Doktor yemin ediyorum bu beni yaktı. Koş koş koş. Hemen banyo hemen. Hemen banyoya gitmem lazım. Araba nerede araba? Evdeyim zaten. Aa, yanıyorum. Aa, babam yanıyor. Aç kapıyı aç. Koş koş koş. Haydi banyo haydi haydi. Lan yavaşlatma şeyine bastık ya. Öf öf. Haydi bas gaza bas. Üst kattaydı galiba. Aynen şurası. Bas bas. Açıl. Açtım açtım açtım. Hadi banyoya gel. Aç suyu aç. Aa, yanıyor. Aa, tamamdır geçti. İşte bu kadar. Lan bu nasıl bir yakıcı iğnesiymiş ya. Of. Çok kötüymüş bu da be. Beni öldürdü neredeyse be. Vallahi billahi. Gerçekten öldürdü ya. Şu dolaba da bakalım bir şey yokmuş. Zaten yiyecek de bulamadık. Arkadaşlar yiyecek yapacaktım da yapmak istemedim. Geri vazgeçtim. Neyse. Haydi bakayım. Oturalım şurada birazcık dışarıya izleyelim. İyileştim galiba. Baksana artık öksürmüyorum. Araba şeyini bir alalım. Anahtarını hemen gidelim birazcık dolaşalım. Videoyu donduruyorum size. Gelin yeniden açacağım. Kardeşim ya onları yerine koy ya da seni dünyadan atacağım bak. Kimsenin evinden eşyalarını alma.
Tamam, yerine koydum.
Senin eşyan yok mu sanki?
Benim hiç karanlıkta oturuyorum ben. Hiç eşyam yok.
Gelir bakarım bak.
Kakam bile yok.
Gelir bakarım. Yürü gidelim bakalım. Evine gidelim de bakalım ya.
İki tane meşalem var.
Evinde mi?
Evet.
Lan in. Açık mı bırakmışsın zaten? Bakayım. 1, 2. Bunun bir tanesini de en üst kata koysana. Gideyim en üst katına koyayım ya. Zaten burada bir şey yaptığı yok. Üst kata koyalım şunu. Heh. Şimdi de karanlık yaşayamaz işte. Heh. Bu kadar. Ama ben sana yeniden bir tanecik meşale veririm. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı dostum? Ben sana bir tane meşale getiririm şimdi. Zaten havada kararmaya başladı. Saat akşamın 7'si. Haydi evime gideyim de gidelim şu çocuğa meşale verelim. Neyse. Çağatay, şimdi video bitiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Yarınki videomuzu kaçırmamak için bildirimleri açın. Yarınki videomuz da bu videodan olacak. Meşale vereceğimiz yerden devam edeceğiz. Yarınki videoyu kaçırmamak için neydi? Bildirimleri açın ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay de.
Bay bay.